beni güzel hatırla bunlar son satırlar farz et ki bir rüyaydım esip geçtim hayatından ya da bir yağmur sel oldun sokağında sonra toprak çekti suyu kaybolup gittim belki de bir rüyaydım senin için uyandın ve ben bittim beni güzel hatırla Çünkü sevdim seni ben her şeyini Sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladın Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini Beni üzdün, kınamadın Alışıktım vefasızlığa, el oldun, aldırmadın Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana, şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım, sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim senden, öncekiler gibi. Sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım, sana. En yorgun sabahlar gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde. Fazlasıyla bıraktım ardımda beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün, saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları, birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun, bu da sana Son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.